Tuğberk Çitilci, G C M Yatırım Menkul Değerler Araştırma Müdürü. Tuğberk merhaba, selam. Hemen hızlı hızlı ben vakit...
Sağlıklar dilerim Zeliha.
<laughs> Sağlıklar.
Lütfen. Tamam.
Hemen vakit kaybetmeden bir, faiz indirimi, iki, F E D, üç, asgari ücret dört bin iki yüz elli net. Bunun şirketlere etkisi, bütçeye etkisi. Şöyle hızlı bir toparlama isteyeceğim senden.
Tamam. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası yüz baz puanlık faiz indirimi geldi. Aralık ayını sonlandırdı. iki bin yirmi iki ilk çeyreğe kadar bekliyor. Bizim beklentimiz iki yüz baz puanlık faiz indirimiydi ama net de bir faiz indirimi geldi. Fakat şimdi hazinenin yeni adını koyduğu Türkiye ekonomi e, modeli dikkate alındığı zaman da iki bin yirmi iki yılının ilk çeyreğinde açıkçası bu faiz indirimlerinin yavaş tempoda belki Ocak'ta elli baz puan, Şubat'ta elli baz puan, bir yüz baz puanlık daha bir hareket alanı olabilme ihtimalini düşünüyorum. Çünkü burada açıklama metninin referansında cari işlemler dengesi vurgulandı ve fazlası. Şimdi bu fazlayı nasıl verebiliriz? İhracat ve turizm kalemi. İhracatta zaten kur ciddi bir şekilde destekliyor ve şu anda da yıl kapanışı ve yeni yılın ilk çeyreğiyle beraber düşük bir kur T L olacak ki turizmde biz nasıl iki bin yirmi bir yılında otuz milyar dolar hedefleri duyuyorduk. Belki iki bin yirmi iki yılında elli milyar dolarlık hedefleri duyacağız. Dolayısıyla cari fazlayı vermek için ihracat ve turizmde değersiz T L ihtiyaç var. Bunun da adresi Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz indirimlerinden geçiyor. Artı e, Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan'ın şahin açıklamaları e, dikkate alındığı zaman da sanki bu yeni ekonomik modeldeki düşük faiz, yüksek kur tarafında bir e, on dokuzdan on dörde inmiş politika faizinin yeterli olmayacağını düşünüyorum. Dolayısıyla bu kur tarafındaki yukarı yönlü baskıyı devam ettirecek. F E D tarafı seninle hep konuştuğumuz gibi sıfır faiz politikasından çıkacak. Yani herhangi bir e, siyah kuğu devreye girdiği zaman da ne yapacak? Negatif faize mi çekecek? Japonya veyahut da Avrupa e, gibi e, tamamen farklı dinamikler olduğundan dolayı bir şekilde iki bin yirmi ikide F E D sıfır faiz politikasından çıkacak. İlkbaharda mı olacak, sonbaharda mı olacak? Kuvvetle muhtemel e, ilkbaharda biz yirmi beş baz puanlık bir faiz artışı bekliyor olabiliriz. Dolayısıyla bu bizim Merkez Bankası tarafında da aslında o iki bin yirmi ikinin ilk çeyreğinde bekleme tarafını biraz tehlikeli bir hale getiriyor. Çünkü ilk çeyrek geçtikten sonra biz Fed'in faiz artışlarını konuşuyor olacağız ve oradaki e, fırtına bize bir kasırgaya neden olabilir. Asgari ücret evet hayırlı uğurlu olsun emekçiler e, açısından. E, tabii bu şirketler tarafında e, modelden modele veyahut da iş sektöründen iş sektörüne bağlı olarak maliyetleri yukarı yönlü çekecek. Bir de bunun üzerine enflasyon geldiği zaman da senin biraz önce dillendirdiğin gibi inşallah işten çıkmalara sebebiyet vermez diye tamamlayayım ben de.
Peki, e, yani çünkü bu ek maliyet ne kadar getirecek, ne olacak, bütçe ek maliyet ne kadar olacak, tabii bunları biz hep konuşuyor olacağız ama bir de sana sorum şu, e, çok e, net bir soru.
Evet.
Acaba Fed'in yapmış olduğu toplantı sonrası piyasa e, biraz daha e, yumuşak mı algıladı Fed'in e, söylemlerini? Çünkü bu işte dolar endeksine bakıyoruz, tahvil faizlerine bakıyoruz. Ters mi algılandı?
Senin dediğin gibi yumuşak algılandı. Fed aslında beklendiği kadar veyahut da o senaryoya dahil olduğu şekilde aşırı şahin tarafa geçmedi. Çok etkin bir şekilde sözlü yönlendirmesini yapıyor. Dolayısıyla o varlık alımlarının azaltılması, sıfır faiz politikasından çıkışı ve daha sonra asıl dalgayı getirecek olan bilanço daraltma tarafına çok tatlı bir geçiş yapıyor. Piyasanın korktuğu senaryo olmuyor. Zaten yıl sonu kapanışları var, makyajlamalar var. Hem Amerikan endekslerinde yukarı yönlü hareket, hem bu gelişmekte olan ülkelerde ama negatif tarafa yansıyor. E, lokal para birimlerinde yabancıların çıkışlarından dolayı, daha doğrusu kalan yabancıların çıkışlarından dolayı e, kurda ilavede bir baskı yaratıyor.
E, stopajın uzatılması acaba e, biliyorsun bir stopaj uzatımı oldu ya.
Evet.
E, bu mevduatlarda işte kira sertifikalarında bunun mevduat T L mevduata kayması e, teşvik için yeterli mi? Yani otuz Mart'a kadar uzadı ama hani biraz dolarizasyonu azaltmak için yeterli mi, yararlı oldu? Olur mu uzatılması?
Kesinlikle, kesinlikle e, yeterli olmaz, faydası olmaz. Çünkü şu anda Merkez Bankası ilk çeyrekte tamamen pas bile geçse, faizi yüzde on dört bıraksa biz ilk çeyrekte minimum yüzde otuzluk bir enflasyona sahip olacağız. Aradaki makasa baktığımız zaman da on altı puan. E, dolayısıyla T L tarafındaki getiri negatif olduğundan dolayı hani yatırımcıların e, paranın kira bedeli tarafında tercihlerinin Türk lirasında olmayacağı, daha ziyade fiziki mal, Borsa İstanbul veyahut da değerli metallerde gram altın tarafı olabilir.
Evet.
Hatta gram altında da artık o dört haneli, dört basamaklı bin seviyesine çok yaklaştık. Artık bizim yeni normalimizde gram altında bin ve üzeri olacak diye düşünüyorum.
Peki Tuğberk, çok teşekkürler. Kolay gelsin, ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Kısa bir ara, aradan sonra devam ediyoruz. Bizde kalın.